İman Allah'a iman etmişsek bu bizim bir araya gelmemizi ve kardeşliğimizi iktiza ediyor. Bu kardeşlik bizim dünyaya ait meselelerimizi çözmede önemli rol oynayacağı gibi aynı zamanda ahiret hesabına da kurtulmamız için en büyük vesilelerden, esaslardan birisidir. Rabbimin inayeti ve keremiyle. Zira Allah'ın cemaati olan inayeti çok farklıdır. Ferden ferda, her bir yerleriniz Hasan Şazeli olsanız, Ahmet Bedevi olsanız, açıktan aça Allah Resulü ile sık sık mülakat temin eden insanlar, Şah-ı olsanız, yerde durup Cenab-ı Hakk'ın arşını müşahede etseniz, Hamele-i Arş'ı görseniz, Allah'ın size lütfu hususi mahiyette, ferdi olan lütufları şeklinde olacaktır. Ama cemaate Allah'ın öyle hususi bir lütfu vardır ki, fertler ferdi ferit dahi olsalar, büyük veli dahi olsalar, kutbu aktab dahi olsalar, gavsa azam dahi olsalar, Allah'ın cemaati olan lütfunu elde edemezler. Zira Allah, يَدُ اللّٰهِ فَوْقَ buyuruyor. Allah'ın eli, o sıkışan ellerin üzerindedir. Biat eden, birliğe söz veren ellerin üzerindedir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve o beyatür ridvanda Allah Resulü'na biat edenlere diyor ki, siz ellerinizi Resul-i Ekrem'in elinin üzerine koyuyorsunuz. Biat ediyorsunuz. Bir birleşme sergiliyorsunuz. Bir vahdet, bir kardeşlik sergiliyorsunuz. Bu çok ucuz şey değildir unutmayın diyor. Eliniz Allah Resulü'nün eli üzerindeyse üçüncü el bir teşbihdir bu, bir temsildir. Üçüncü el Allah'ın elidir ve Allah'ın eli cemaatin eli üzerindedir. Yadullahı fawkaydihim. Ve Allah Resulü Yadullahim al-cemaat. Allah'ın inayeti, Allah'ın kudreti, Allah'ın tasarrufu cemaatle beraberdir. Siz tek başınıza uçsanız dahi, deniz derya geçseniz dahi, cennetlere ulaşsanız dahi, cemaatle elde edilen şeyin aşırı mişarını elde edemezsiniz. İlla cemaat, illa cemaat, illa cemaat. Onun için size birlik lazım der. Zinhar birlikten ayrılmayın.